altmış iki kilometrede bir Abant Ultra etabını tamamlayan isim oldu. Tebrikler Ervan Denk. Ama ben derin
Ultra Abant yarışını bu sene ilk kez Bolu ili Mudurnu ilçesi sınırlarında bulunan Abant Gölü Tabiat Parkı'nda düzenliyoruz. Bu sene yaklaşık altı yüz sporcu bu doğa cenneti Abant Gölü Tabiat Parkı'nda bizlerle birlikte oldular. Bizlere destek veren tüm kurum ve kuruluşlara sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Burada yer alan sporcularımıza buraya geldikleri için, bu muhteşem coğrafyayı tanıtma imkanına sahip oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Ee, inanılmaz bir yarıştı. Bizim yarışımız dört farklı parkurda yapıldı bu, bu sene. E, altı kilometre göl koşusu, e, on sekiz kilometre orman koşusu, e, otuz üç kilometre lotus yani nilüfer çiçeği koşusu, altmış iki kilometrelikte Ultra Abant e, maratonu e, yarışlarından oluşuyordu. Yaklaşık altı yüz sporcu yer aldı. E, çok keyifli geçiyor şu an itibariyle. E, biz bir başlangıcı yaptık. Seneye umarım e, Abant'la, Bolu'yla, Mudurnu'yla e, ve diğer kurum ve kuruluşlarla birlikte buradaki sayıyı bin beş yüzlerin üzerine çıkarmak istiyoruz. Spor turizmini, alternatif spor turizmini Türkiye'nin her yerinde e, herkese ulaştırmak istiyoruz. İnanın çok güzel coğrafyalarımız var. E, Abant da bunlardan bir tanesi. E, umarım bundan sonra da Abant'ta çok daha güzel ve e, eğlenceli festivaller, spor organizasyonları yapılacaktır diye düşünüyorum ben.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Evet. Nasıl geçti koşu?
Güzeldi. Çok keyifliydi. Çok güzel bir parkur. Kesinlikle herkese tavsiye ederim.
Devamlı koşuyor muyuz?
Evet, devamlı koşuyorum. Çok güzel bir doğası var. Çok güzel bir patika parkurdu.
Evet.
Herkese tavsiye ederim.
Teşekkürler.
Anne bak. on saniye ya, on saniyede kürsü kaçtı. Kürsü kaçtı.
Ben sana başkan hadi dedik, sen arkada kaldın. Bana uyaydın. Niye gene boyuyor?
V V V V Serpil Karaman. Serpil Karaman etabıyla başarıyla tamamlayan isim oldu. Gururumuzsun Serpil. Bravo, tebrikler. Kızlar hızlanmaya başladılar kızlar. İşte bu.